Yepyeni bir anın enerjisi videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine her gün olduğu gibi aklınızdaki kişiyle aranızda nasıl bir enerji alışverişi var? Birbirinizle ilgili ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz, eylemleriniz ne yönde olacak, bunlara bakıyor olacağız. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Benden bireysel danışmanlık almak için Instagram veya WhatsApp üzerinden mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Gerekli bilgiler açıklamalarda var arkadaşlar. Bu ara biraz aksattım, farkındayım. Hem enerji çok durağan, o yüzden çok da üstüne gitmek istemiyorum. Hem de sanırım kışın girişi beni kötü etkiliyor arkadaşlar. Yağmur, kapalı hava hiç gelemiyorum ya. Yaz candır. Gerçekten böyle şey güneş görmeyi falan özledim. Hatta bugün hava güzel, o yüzden <laughs> keyfim de yerinde. Şimdi bakalım bakalım bu güzel havada neler anlatacağım size. Ben tabii sizin enerjilerinizi bir gün önceden çekiyorum. Belki siz bunu izlerken hava güzel olmayacak. Onu da bilemiyoruz. Bakalım bakalım. Şöyle başlayalım. Nedir? Belki beni hissiz biri olarak tanıdın. Oysa ki bütün varlığıma hakim olan meçhul bir ızdırap yaşıyorum. Aga be. Nedir? Korku ve risk. Şimdi gene bir korku gündemine girmiş arkadaşlar. Dışarıdan ne kadar size belli etmese de içten içe korku çalıştırdığı bir süreçte neymiş? Evet, şimdi arkadaşlar yani bir kere bu sefer bağ değersizleştirme olarak almayacağım. Çünkü öyle bir şey yok. Tamamen bir kere hani enerjisel olarak libidosunun arttığı bir süreçte. Bazıları bununla ilgili bu arada korku da yaşıyor olabilir. Sonuç itibariyle konumuz korku. Kendi ilişkinize göre o şekilde de alabilirsiniz. Ya da bir daha sizinle cinsellik yaşayamamaktan da korkuyor olabilir bu arada. Bunu öyle de alabiliriz. Ama en genel haliyle bir kere libidosunun yükseldiğini, biraz böyle hani tutkusal bir enerji içerisinde olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi sizinle ilgili yapmak istediği şeyler var arkadaşlar. Fakat bazıları sizin bunları kabul edip etmeyeceğinize dair çok ciddi bir korku çalıştırıyor ve bunu belli etmiyor. Bazıları da hani her şeyi yapmak istiyor ama yeter miyim yetemez miyim? Yine 7 ile geldiği için bunu söylemek zorundayım. Yeter miyim yetemez miyim korkusu içerisine girmiş durumda. Rica ederim duygularımla oynamayın. Ve stresli ve gergin. Siz kişiyi gözlemliyorsunuz arkadaşlar ama kişi çok mimiksiz. Zaten hissiz biri olarak tanıdım ben diyor. Bakın yüzünde de herhangi bir mimik yok resmedilişte. Dolayısıyla hani bu kişinin ne hissettiğini anlayamadığınız için şu anda kişi korkularını, duygularını fazla fazla belli etmediği için siz de kendinizi kapatmış durumdasınız ve bir kişiyi anlayamama haliniz var yani.
Evet, bu hazırım kartı bir önceki açılımda da gelmişti. Yani siz doğru düzgün olduğu sürece bir ilişkiye ya da bu ilişkinin beraberinde getirdiklerini büyük ölçüde hazır görünüyorsunuz arkadaşlar. Zaten hani duygularınızın ve hani bu ilişkiye dair isteğinizin devam ettiği de aşikar. Ama bir kırgınlık var. Bakın, duygularımla oynamayın ve beni incittin ama sorun değil sanırım. Yani bir özür dilemesine, işte belki burada hissiz kaldığı konu, söylemediği konu bir özür dilemektir. Ki bence birçoğunuz için öyle gözüküyor. Ya da ne bileyim somut bir plan koyması gerekiyordur ortaya, siz onu bekliyorsunuzdur ama kişi bu konuda konuşmuyordur. Anlatabiliyor muyum? Sadece korkularını anlatıyordur, yetersizliklerini anlatıyordur mesela. Bu kombinasyonu bu şekilde de yorumlayabiliriz. Bazıları onu da anlatmıyordur, korkusunun içinde yaşıyordur, duyguyu hiçbir şekilde dışarıya yansıtmıyordur ve dolayısıyla siz de kendinizi kapattığınız, bakın yüzünüzü şapkayla kapattığınız bir durumdasınız. Şimdi bu zaten biliyorsun kart ortak enerji çok geliyor. Yüzün üzerinde kart var bu arada arkadaşlar bu destede. Hani sürekli aynı kartların gelmesini tesadüf olarak yorumlamanızı istemiyorum. O yüzden verdim bu bilgiyi. Şimdi herkes ne yapması gerektiğini biliyor arkadaşlar ortak enerjide, tamam mı? Yani bir şeylerin sıfırdan başlaması gerektiğini de, temiz bir başlangıç yapılması gerektiğini de biliyor. Fakat her iki taraf da korkuyor. Yani siz bence duygularınızın tekrar incinmesinden, bu kişi tarafından işte tekrar yarı yolda bırakılmaktan falan korkuyorsunuz. Yani bu kişi zaten yapamadıklarından korkuyor. Şunu şöyle bir ortaya alalım bakalım. Şu desteden çekmedik. Gene unuttuk. Belki daha detaylandırır bize. Nedir? Ya bu kartları çekmek o kadar zor ki arkadaşlar, anlatamam size ya. Yani bir kartı çekmek ne kadar zor olabilirse o kadar zor yani. Nedir? Ruhumda bana ait olmayan, ruhuma inandırılmış, dayatılmış her şeyi ayrıştırmayı seçseydim ruhum nelerden mutlu olurdu? İşte korkulardan arınmaya çalıştığı da bir enerjide aslında. Yani şu an için en azından bunu deniyor arkadaşlar. İşte dışarıdan ona öğretilen erkeklik kalıpları olabilir, geçmiş travmaları olabilir. Aslında yani ona korku yaratan dış etkenleri temizlemesi gerektiğini biliyor ve hani şu anki enerjisinde de bunu deniyor bence. Siz anne ve babanın tüm yaşam dinamiklerine karşı oluşturduğu bariyerlerin farkında olmadan sende çalışması için söylediğin tüm cümleleri iptal ederek o bilinçlerden sevgiyle özgürleşmeyi seçer misin? Sizde bir şifa süreci var arkadaşlar. Siz zaten şimdi sizle ilgili tarafta da, gerçi bu kişide de öyle çıkıyor da, hep böyle bir spiritüel bir süreçten bahsettik ya. Sanki şu anda sizin yaşadıklarınız biraz böyle, gerçi ikinizde de bir geçmiş travma çalıştı. Sizin anne babanızdan, bu kişinin de toplumdan ve geçmiş ilişkilerinden aldığı bazı konuların şifalanması üzerine de çalışıyor. Biraz bu süreci bunun için yaşıyorsunuz gibi. Seçimlerini etki edecek olumsuz tavırlarını iptal etmeyi seçseydin yaşamında neler değişirdi öğrenmek ister misin? Ben demeden kart söyleyecekmiş zaten.
Yani biraz böyle hani sizin de onun da kendi içinizde bir şeyleri çözme, anlama, geçmiş travmaları temizleme döneminiz, böyle bir enerji çalışıyor. Peki bakalım ne alacağız? Ektiklerimi biçiyorum. Bakar mısınız ortak enerjiye? Uzun vadeye odaklanmaya karar veriyorum. Yani bu problem de olabilir bu arada arkadaşlar. Yani anı günü kurtarmak yerine çok uzun vadeyi düşünüyorsanız mesela her iki tarafın korkuları da bundan olabilir. Yani ilişkinizin durumuna göre alın. Belki tanışmanız gereken bir süreçtesinizdir ama ileriyi düşünüyorsunuzdur fazla fazla. İşte ne bileyim belki bugün çözmeniz gereken, bugününüzle ilgili çözmeniz gereken meseleler vardır. Tamamen uyduruyorum, bir iletişim probleminiz vardır mesela. Sanki o yokmuş gibi işte 3 gün 5 gün sonrasını, 3 sene 5 sene sonrasını düşünmeye çalışıyorsunuzdur. Özellikle de bu kişi de bunun çalıştığını düşünüyorum. Yani bugün özür dilemesi gerekirken 3 sene sonra biz nerede oluruz'a takılıp bugününüzü mahvediyor olabilir. Bu olumsuz da çalışıyor olabilir. Bana çok pozitif bir kart gelmedi ama en nihayetinde sizin uzun vadeye odaklanabilmeniz için zaten bu travmaları aşmanız gerektiğinden ortak enerjide bahsetmiştik. Yani bir noktada evet konu oraya gidecek mi gidecek ama bugününüzü kurtarmanız lazım yani. Şu anda yaşadığınız şey de bunu getiriyor. Şimdi siz arkadaşlar aşk kırıntısıyla doymak istemediğiniz bir enerjidesiniz her şeyden önce. Bakın siz biraz daha andasınız bu arada ama ilişkinin değil kendi anınızdasınız. Biraz daha hayatın getirdiklerini bir yaşama noktasındasınız. Zaten Satürn enerjisiyle de geldi. Ya bir dönüşümden geçiyorsunuz, tamamen ruhsal bir süreçten geçiyorsunuz. Ya zaten hayatınızda bu kişinin dışında sizi zorlayan başka konular var ve bu enerjilerin üzerine şu anda yoğunlaşmış durumdasınız. Bazılarınız ana odaklanmayı çok başaramıyor olabilir. Bu konuda da sorun yaşıyor olabilir. Ya da bu kişinin yaptıklarından kaynaklı bir sorun yaşıyor olabilir ama hani ben nedense biraz daha bu enerjiyi kendi hayatınızmış gibi hissettim. Şimdi bu kişi şu anda yaşadıklarını, siz ona yaptıklarınızı hak ettiğini bir kere düşündüğü bir enerjide, onu söyleyeyim. Fakat siz ne yapıyorsanız aslında sizin şu kapalı haliniz şu anda onun arzularını körüklüyor. Zaten seks kartı da gelmişti. Ama şimdi arzuların tabii ki körüklenmesi onun mantıklı bir karar almasına sebebiyet veriyor. Yoksa şu anda böyle tamamen toz pembe mi bakıyor konuya, ondan çok emin değilim. Kendisi de bence emin değil. İlerleyen dönemlerde, yani açılımın ilerleyen kısımlarında bunu da daha net anlayacağız diye düşünüyorum. Şimdi bakalım bakalım gündemde neler var.
Yani şimdi şöyle arkadaşlar, sizi çok güzel gördüğü, çok önemli gördüğü, hayatın önemli bir parçası olarak gördüğü bir süreçten geçiyor. O yüzden de kişinin bugüne odaklanamama sebebi bu zaten. Sürekli gelecek düşünüyor, bakar mısınız? Yani gündemde bu var. Sizi kaybetmek istemiyor ve sizi kaybetmemek için geleceğiyle ilgili bir şeyler yapması gerektiğini, geleceği değiştirmesi gerektiğini düşünüyor. Şimdi bence ortak hedeflerinizden ziyade bu kişinin önce kendi hayatında değiştirmesi gereken bir takım konular var ve şu anda onlara odaklanmış gibi. Çünkü değnek şövalyesiyle geliyor. Sırtı biraz size dönük. Orada bir hissizlik hali vardı. Hani sanki sizinle birlikte sizin için bir şey değiştirmek yerine sizin için kendi hayatında bir şey değiştirdiği ve bunu sizinle paylaşmadığı bir gündemde olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü ortak enerjide de bir kılıç yedilimiz var. Sanki bir şeyler konuşulmuyor. Yani bu kişi şu anda işte gündeminde ne olduğunu size söylemiyor. Siz zaten duygularınızı göstermek istediğiniz bir enerjide değilsiniz. Bu kişiyle ilgili çok umutlu olduğunuz, çok böyle motive olduğunuz bir dönemde değilsiniz. Yani sürekli hayal kırıklığı yaşadığınız, sürekli duygularınızın ikinci plana atıldığını düşündüğünüz bir gündem enerjisindesiniz. Zaten ne yaşadığınızı çok da anladığınızı düşünmüyorum burada araba kartıyla birlikte. O yüzden hepsini birleştirdiğimizde arkadaşlar benim düşüncem biraz daha bu kişinin evet siz odaklı bir şeyler yaptığı kendi hayatında. Bundan bazılarınızın haberi de olabilir, yani haber alıyor olabilirsiniz ama ben genel olarak ne olursa olsun size her şeyin anlatılmadığını, kendi içinde planlar yaptığını düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Evet ve eğer ki iletişiminiz devam ediyorsa tutku enerjisinde buna bir kalkan, yani duygularını söylemek yerine sürekli tutkudan bahsettiği bir süreçte olabilir. Ama arka planda çok farklı şeyler çalıştığını bilin. Zaten bakar mısınız yani ruh eşimde ateş var diyor. Bence hissediyorsunuz da bunu. Bir şekilde hani bu kişiyle, yani bu kişinin sizinle ilgili yapmaya çalıştığı şeyi bence hissediyorsunuz ama elle tutulur gözle görülür bir şeyiniz yok. Kişi taş duvar kesilmiş durumda. Ama bir şeyleri ciddi anlamda değiştirmek istiyor arkadaşlar. Yani bir yenilik getirmek istiyor, onu söyleyeyim. Ama bunun için dediğim gibi önce bir sizden arkasını dönüp gidip bir şeyler yapması gerekiyor gibi gözüküyor. Bu da ne kadar doğru bir cümle oldu bilmiyorum. Yani ilişkiniz devam ediyorsa ayrılacaksınız gibi bir şey demek istemiyorum. Ama sanki size ayırması gereken zamandan da çalıyor olabilir ya, öyle de ifade edilebilir. Bir şekilde sizden saklıyor olabilir, sizinle paylaşmıyor olabilir gibi gibi gibi.
Şimdi siz ciddiyet istiyorsunuz arkadaşlar, derinlik istiyorsunuz. Yani onun dışında ben zaten kendi hayatımı yaşayabiliyorum dediğiniz bir süreçtesiniz. Ve bitti mi bitmedi mi, bitecek mi bitecek mi bitmeyecek mi, devam etmeli mi etmemeli mi? Bunu çok düşündüğünüz bir süreçtesiniz. Yani iletişiminiz devam ediyorsa bile ya aslında bu kişi doğru kişi mi? Ben doğru mu yapıyorum? Daha iyisini mi hak ediyorum diye de düşündüğünüz bir gündeminiz var şimdi. Yok diyemeyiz yani. Peki. Ne düşünüyorsunuz? Şimdi hatalarını çok düşünüyor arkadaşlar. Yukarıda Celeste vardı. Hatalarını çok düşünüyor. Hatalarının çok farkında hatta. Bitmesinden çok korkuyor. Bakın ortak enerjide kesinlikle konuşulmayan, paylaşılmayan şeyler var. Bir durgunluk hali var bu anlamda yani. Konuşmalar bir yere kadar gelip gelip tıkanıyor da olabilir bu arada. Ama bir söylenmeyen, söylenemeyen, konuşulmayan, konuşulamayan bir şeyler var. Var yani. Ama şimdi hem ortak enerji olduğu için hem ikiniz de böyle kendinizi kapattığınız bir enerjide olduğunuz için hani daha çok kimden kaynaklı bilmiyorum. Ha şu kılıç yedilisi bu kişiden kaynaklı. Onu öyle düşünüyorum. Ama hani genel olarak bence siz de bir şeyleri saklıyorsunuz, söylemiyorsunuz. Bence siz de bir şeyleri gündeme getirmiyorsunuz. Karşılıklı bir saklama hali var. Çünkü burada sevgi dili kartı da geldi arkadaşlar. Şimdi bir başka açıdan yorumlayacak olursak belki söyleyecekleriniz var. Söyleseniz belki bir şeylerin düzeleceğine dair de bir umudunuz olabilir. Belki hayal kırıklıklarınızı aktarmak üstünden geçmek istiyorsunuz ama böyle tam da kendinizi ifade edebildiğinizi düşünmüyorum, görmüyorum. Kapalı yani orası. Böyle bir durum söz konusu. Ben ikinizin de bitişten korktuğunu düşünüyorum. Siz zaten bittim bitmedim ikilemine girmişsiniz. Bu kişi de bitmemesi için zaman kazanmak adına daha böyle romantik enerjileri öne atıyor olabilir. Ama dediğim gibi derinde durum o değil. Şu anda sizi oyaladığını düşünmüyorum. Arka planda bir şeyleri planlamak için zaman kazandığını düşünüyorum. Ama ne yaptığının farkında. Sizin bu kişiye karşı bir merakınız var bu arada. Stalkluyor olabilirsiniz. Bir şekilde hayatıyla ilgili bazı konuları merak ediyor olabilirsiniz. Ama yani yine çok sorduğunuz bir enerjide misiniz bilemedim. Evet. Şimdi arkadaşlar bir kere geçmiş konuların tamamıyla kapatılması gerektiğini düşünüyor. Geçmiş konular bitmeden bakar mısınız? Hem böyle bir aile ağacı çıktı hem de altından kalpli bir ağaçla, yani üstünde tılsım onlusu. Yani sizinle bir tamamlanmaya gitmek istiyor. Ama sanki bu geçmiş konular kapatılmadan da bir şeylerin olmayacağını düşünüyor ama bu kişi biraz sıradanlaştırıyor arkadaşlar ya. Tutku çıkıyor, işte ne bileyim günlük date çıkıyor. Ay birazcık daha böyle konuşulması gerekenleri konuşmuyor. Bir böyle üstünü örtüyor gibi ya şu an.
Ortak enerjide zaten, yani ortak düşünce enerjisinde arkadaşlar bir araya gelmek var. Güvenli bir ilişki yaşamak var. Size bakar mısınız? Ya hep ya hiç enerjisi var. Ya olsun ya olmasın. Mesaj atıyorsa atsın, atmıyorsa atmasın. Onun dışında ben o ne yapıyorsa onu yaparım. O bitirirse ben de bitiririm. O bitiriyormuş gibi davranırsa ben de bitiriyormuş gibi davranırım. O dönüşürse dönüşürüm. Gene kulenin anlamları. O değişirse ben de değişirim. O mesaj atarsa ben de atarım. Anlatabiliyor muyum gibi ama bir merakınız var. Yani bir noktada da hani bu kişi tamam mı diyecek, devam mı diyecek, bitecek mi, bitmeyecek mi, bunu çok merak ediyorsunuz yani. Etmiyor değilsiniz. Peki duygulara bakalım. Şimdi duygularında dengede kalmak istediği, merkezde kalmak istediği bir konu var arkadaşlar. Fakat bunu şimdi normalde bu kart geldiğinde hani duyguları dengeleyemiyor falan diyoruz ya. Ben bunu öyle bir dengeleme olarak algılamadım. Bence şuradaki korku, işte benim tutku, ciddiyet, bunları dengelemeye çalışıyor ya. Şu an onu dengeleyemiyor sanki. Çünkü net bir zaman kazanma enerjisi var. Ama ortak enerjide baktığımız zaman sevgide çok kuralcısınız arkadaşlar. İkiniz de beklentiler konusunda çok sabitsiniz. Bu kişi hem sizin beklentileriniz konusunda sabit ki size daha çok kayıyor. Yani buradaki sonuç itibariyle korkular sizinle alakalı. Bir şeylerin başlamasından yana ya da işte ne bileyim konuşulmasından, düzeltilmesinden, çözülmesinden yana ciddi anlamda istekli de gördüm ben bu kişiyi duygusal enerjide. Yani arkadaşlar siz bu kişiden bir şey almadan bir şey verme niyetinde değilsiniz. Yani ya hep ne ya hiç kartının altına kılıç kraliçesi geliyor. Yani şu an duygumu göstermek istemiyorum, bir şeyleri kapalı yaşamak istiyorum dediğiniz bir süreçtesiniz yani. Adım beklediğiniz bir süreçtesiniz. Mesaj kartının altına, işte kupa prensi kartının altına kılıçası geliyor. Doğru olanı yapmak, akıllı olanı yapmak istiyorsunuz. Evet. Ya biraz ateşi dengelemek arkadaşlar. Biraz işte ortamı yumuşatmak. Biraz sizi yumuşatmak. Böyle hedefleri var bu kişinin. Yalnız bu arada size bakar mısınız ya? Baya böyle duygulara gözünüzü kapatmış durumdasınız arkadaşlar. Yani duygularla hareket edip kırılmak istemediğiniz bir süreçtesiniz. Yani ya doğru düzgün bu kişinin sevgisinden, duygusundan, yaptıklarından, yapacaklarından, yapamayacaklarından emin olacaksınız. Ya da kendi dengenizi kuracaksınız. Biraz öfke enerjisi de aldım burada. Gerçi bu kişinin de bir gardı var, işte bu korkularından kaynaklı duygularını tam gösteremiyor ve zaten Biraz böyle hani konulara tutkusal yaklaşıyor da demiştik. Ya sizi reddetmenizden de korkuyor mu bu kişi? Yani bence sizin öfkenizin ve bir şeylere çabuk tamam demeyeceğinizin de farkında. Yani biraz korkusu bu da olabilir bazıları için. Ama büyük bir çoğunluğu hani yine bir yetip yetememe ile alakalı bir korku içerisinde arkadaşlar, her zaman olduğu gibi. Peki eyleme bakalım. Zaten bakın arkadaşlar, yeni kurallar koymak, ilişkiyi iyileştirmek, şifalandırmak, daha doğru bir duygusal boyutta yaşamak ortak enerji bu arada. Yani ikinizin de yapmaya çalıştığı bu ama şu an yöntemleriniz duygusal olarak biraz daha kendini koruma üzerine çalışıyor diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu kişiye baktığımız zaman biraz daha kendi alanında olduğu, biraz daha ağır hareket ettiği bir günden bahsediyoruz. Eğer ilişkiniz devam ediyorsa çok gündelik rutin konuşmalarla devam edecektir. Eğer ki hani iletişiminiz devam etmiyorsa ben çok büyük büyük adımlar beklemiyorum. Zaten ortak enerjide de bir karmaşadan kaçış enerjisi var her iki taraf için de. Siz de zaten içinize kapalı bir enerjidesiniz. Ve ben bu kısmın şurada da söylemiştim, sizin hayatınızla ilgili olduğunu düşünüyorum. Biraz hayatınızla ilgili belki bazı ataklar yapabilirsiniz. Bazı eylemlerde bulunabilirsiniz ama bu kişiye karşı kapalı görünüyorsunuz. Evet, yani bu ilişkiyi dönüştürmeyi düşünecek kendi içinde. Evet, bakar mısınız? Yani benim için doğru eşleşme ama çok da hızlı hareket etmemeliyim dedi. Evet, yani bir gizli hayran modunda. Evet, siz sigaranızı yakmışsınız, mısırınızı almışsınız, bu kişiyi bekliyorsunuz. Zaten stokladığınızı da düşünüyordum. Bir şekilde bu kişinin gizemini uzaktan uzağa çözmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ya şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani başlatacaksa başlatsın. Ben zaten buradayım. Evet, ruhsal ve duygusal olarak saklanıyorsunuz belki ama eylemde mesela saklanmıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Bir şeyler paylaşıyor olabilirsiniz. Sosyal medyadan bahsediyorum, iletişiminiz yoksa. Devam ediyorsa zaten yazacak, çizecek olabilirsiniz. Çok böyle saklandığınız bir enerjide değilsiniz ama ortak enerjiye de baktığımızda, bu kişiye de baktığımızda çok böyle büyük büyük gelişmelerin olmayacağı bir günden bahsedebiliriz. Şöyle Rumi'mizden de çekelim. Sonra Osho bizi toplasın, biz de dağılalım arkadaşlar. Her gün olduğu gibi. Nedir? Kılıçların padişahı. Şimdi şad oldun, yüreğinin açması yakındır. İşte bir şeyleri fark ediyor arkadaşlar. Fark ettikçe de yüreğini açacak. Yani şu anki bu gardın önümüzdeki süreçte ineceğini aslında söylemeye çalışıyor burada Rumi. Size ne diyor? Kupaların üçlüsü. Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu yeryüzüne güzelliğini akıttı. Kupa üçlüsü ilk defa gelmemişti size arkadaş enerjisi. Ben o yüzden bunu birazcık da hani çok değerli arkadaşlarınız varsa mesela onların kıymetini bilin gibi de okurum. Çünkü sizde çok sık çıkan bir enerjiydi.
Ama yani onun dışında baktığımızda da ben genel ruh halinizin şu anda stabil olduğunu da söylemek istiyorum. Yani hani mutlusunuz da. Hani kırılmak istemiyorsunuz, çekiliyorsunuz falan ama öyle çok kötü olduğunuz bir enerjide de değilsiniz. Ortak enerji, gürzünü kullan ve egonu parçalara ayır işte. Arkadaşlar ortak enerjide olan bu. Şu egoyu parçalara ayırıp bunların konuşulması, gardların indirilmesi. Yani önümüzdeki süreç bizi buraya götürecek. Biz ne bilmeliyiz? Kupaların altılısı. Ruh, yaşam ve birliği arzu duyar, özü sonsuz ruhtur. Şimdi kupa altılısı biliyorsunuz zaten aranızdaki bağın devam ettiğini de bize gösterir. Zaten şu anda da hani bu birlikteliğin hala bitmediğini, bir şekilde o bağın da devam ettiğini Rumi de burada söylüyor. Evet, çok sevgili Oşamus, bize ne diyorsun? Nedir? Zihni sessizleştir, aksettir, izle. Bu da hiçbir inanca vaaz vermez. Tanrı, cennet ya da cehennem. Onun üzerinde durduğu içinde sessiz bir alan yaratmaktır. Sen hali hazırda bilgiyle dolusun. İhtiyacın olandan daha fazlasıyla. Daha çok masumiyete ihtiyacın var. Şimdi arkadaşlar ben buradan şunu anlıyorum. Çok fazla stalk enerjisi çıktı ya sizden. Bugün hani bu kişiyle ilgili öğreneceklerinize çok kulak asmayın derim. Ya da bu kişinin hareketlerine de çok kulak asmayın zaten yani hani bayağı bir çünkü tutkusal ve gardlı bir enerjide. İçinizden geçenlerin daha doğru olduğunu söylemeye çalışıyor burada. İçinizde ne hissediyorsanız o doğru bugün için. Küçük bir çocuk gibi masumiyete ihtiyacın var. Daha çok şaşkınlığa, daha çok mucizeye, daha çok netliğe ihtiyacın var. Bunu zaten biliyorsunuz. Ve tüm bunlar zihin sessiz olduğunda gelecektir. Zihin sessiz olduğunda varoluşta birlik içinde olursun. Zihin gürültülüyken bağın kesilir. Kendi gürültün etrafına bir duvar örer. Sessizlik köprüdür. Bilgi, gürültü bir bariyerdir. Şöyle arkadaşlar, zaten sizin başka alanlara kafa yoracağınızı söylemiştim ya. Bunun da bugün sizi rahatlatacağını, bu ilişkiyi de rahatlatacağını söylüyor aslında. Ne kadar çok bilirsen, ne kadar çok işlenirsen o kadar çerçöple dolarsın. İleride engin bir benliğe, tamamen boş bir alana ihtiyacın var. Öyle boş olacak ki sen bile olmayacaksın. Öyle sessiz olacak ki ben fikri bile kaybolmuş olacak. Yani biraz kafa dağıtma ihtiyacınız var gibi gözüküyor. Özellikle bugünün enerjisinde arkadaşlar. Bu kişiyi değil kendi hayatınıza odaklanmak bugünü kurtarmanız için en güzel çözüm ve seçenek olacaktır diyorum. Ve haydi bakalım dağılalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok sevdiğimi de unutmayın. Yepyeni ve çok daha güzel videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.